Güzel ülkemin güzel insanları, günaydınlar. Maalesef ülkemiz ard arda yaşanan iki tane çok büyük yıkıcı depremle karşı karşıya kaldı. Binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti. Binlercesi yaralandı. Hayatları alt üst oldu. Geride kalanlar ne yapacaklarını şaşırdılar ve büyük sorunlarla karşı karşıya kalındı. Öncelikle hayatlarını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Yazılarımda yazdım. Uzun zamandır konuşmak istemedim. Allah'tan rahmet diliyorum ve yaralananlara şifa diliyorum. Geride kalanlara başsağlığı diliyorum. Yani kelimeler gerçekten insanın boğazında düğümleniyor böyle durumlarda. Ama şunu gördük ki ülkemiz, milletimiz her ne kadar ayrıştırılmaya çalışsa da, kutuplaştırılmaya çalışılsa da birlik oldu, binler aktı, yardımlar aktı. Ancak maalesef yine devlet kurumlarının bu konuda tökezlediğini gördük. AFAD örneğin bir deprem senaryosu karşısında bir alarm tatbikatı gerçekleştirmişti, bir tatbikat gerçekleştirmişti. Herkesin telefonlarına bir mesaj gelecekti. Boş verin bu mesajı. Bildiğimiz üzere maalesef büyük bir koordinesizlik yaşandı. Ve telefon hatları kesinlikle 10 güne yakın zamanda çalışmadı bölgede. İnsanlar birbiriyle haberleşemedi. Enkaz altında kalanlar nerede olduklarını bildiremedi. Ve bir koordinesizlik yaşandı maalesef. Dışarıdan gelen yardımlarda, yardım ekiplerinde koordinesizlik yaşandı. Bunları hep izledik, akademisyenlerden dinledik. 99'dan bu yana gördük ki hiç akıllanmamışız. Aslında akıllanması gereken hükümet edenlerin kendisi. Çünkü bu tür konular kişilerin kendilerine bırakılamaz. Çünkü kişilerin imkanları sınırlıdır. Ve bürokratik engeller, maddi sorunlar, bir sürü konuyla uğraşmak zorunda. Aslında 99'dan sonra hükümet bunu bir politika haline getirmeli ve insanlara çeşitli şekillerde, daha sonra bu konudaki fikirlerimi, çözüm önerilerimi de paylaşacağım. Projeler, finansman yardımlarla kademeli olarak parsel parsel ilk önce riskli binalar olmak üzere tespit edip yenilemeliydi. Maalesef gördük ki AFAD'da bir koordinesizlik söz konusu oldu. Sivil toplum kuruluşları öne çıktı. Kızılay'ı görmemiz, görebileceğimiz, görmemiz gereken yerde göremedik. İnsanların gördük ki insanların gerçekten kalpleri yaralanmış. İnsanların güveni kaybolmuş. İnsanlar çok kızgın.
Görmek isterlerdi ki hemen devleti o anda birkaç saat içerisinde yanında görmek isterdi. Sokaklarda görmek isterdi. Başka illerden, ilçelerden hemen koordineyle yardım isterdi. Uzunca bir süre tuvalet eksiği oldu, su eksiği oldu. Bugünümüz şartlarında güçlüyüz diyorsak eğer, güçlü Türkiye diyorsak hemen bu sorunların çözülmüş olması gerekiyor. Günümüz şartlarında seyyar tuvaletin sorun olması ne demek? Suyun sorun olması ne demek? Yiyeceğin, içeceğin sorun olması ne demek? Büyük bir ülkeyiz. Yanı başında onlarca il var, ilçe var ve insanlar yardım etmeye hazırlardı. Zaten gittiler, yollar tıkandı, kilitlendi. Dolayısıyla çok büyük bir koordinesizlik yaşandı. Ben tekrar büyük geçmiş olsun diyorum. Allah bir daha bu tür afetler göstermesin diyorum, diliyorum. Ancak şunu da biliyoruz ki bu tür konularla her zaman yüzleşeceğiz. Konu kaçmak değil, konu hazır olmakta. Tekrar geçmiş olsun. Yaralarımızı bir an önce el birliğiyle sarmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.